Çağrıldı. Fenerbahçe'den Yaşar İlyas Selçuk Cem Erdoğan, Galatasaray'dan Fatih ve Raşit, Beşiktaş'tan Adem Rıza Necdet. Gençler Birliği'nden İsmail, Kocaeli Spor'dan Yusuf, Bursa Spor'dan Sedat, Trabzonspor'dan Hasan, Ankara Gücü'nden Halil İbrahim, Gaziantep Spor'dan Hüseyin ve Federal Almanya'nın Dortmund takımından Erdal Keser. Özarı ayrıca on yedi kişilik Ümit Milli Futbol takımını da açıkladı. Futbolda Avrupa Şampiyon Kulüpler ve Kupa Galipleri Kupası'nda çeyrek finalistler, UEFA Kupası'nda da üçüncü tura yükselen takımlar belli oldu. Üç kupada oynanan ikinci tur rövanş maçlarında yüz on gol atıldı. Kupalarda İngiltere takımları başarılı olurken Federal Almanya'nın altı takımından beşi elendi. Şimdi Avrupa Kupalarında dün gece oynanan karşılaşmalardan üçünün görüntülerini sunuyoruz.
Şampiyon Kulüpler Kupası'nda açık renk forma ile izlediğiniz Hamburg, üç sıfır kaybettiği ilk maçın rövanşında Dinamo Bükreş karşısında ilk yarının son dakikalarına kadar üstünlük sağlayamadı. Wütke ve Magat'la başlayan atak, Dinamo Bükreş defansında Andon tarafından kornerle kesildi. Volkspark stadındaki karşılaşmanın ilk yarısında son saniyeler ve Wehmeyer köşe vuruşunu kullandı. Gelen topu Jakobs kafayla filelere gönderdi ve ilk kırk beş dakikanın son saniyelerinde Hamburg bir sıfırlık üstünlük sağladı. Görüntüde Jakobs. Kale çizgisi üzerinde Nikol yakın mesafeden geçen topa müdahale edemedi. İkinci yarı. Magat serbest vuruş kullandı. Kafayı vuran futbolcu yine Jakobs ve Romanya milli takımında da oynayan kaleci Marora topu koltuğun altından kaçırdı. Hakem topun tamamının kale çizgisini geçtiği görüşüyle gol kararı verdi ve fark ikiye çıktı. Gol bir kez daha görüntüde. İlerleyen dakikalarda Hamburg üç sıfırlık dezavantajını yok etmek için mücadele ediyor. Schatzschneider ve topa son dokunan von Hessen altmış ikinci dakikada üç sıfırlık dezavantajını kapattı Hamburg ve durum üç sıfır olunca ilk maçtaki sonucu elde etti. Von Hessen'in üçüncü golü bir kez daha görüntülendi. İlerleyen dakikalarda Hamburg kendisine tur yolunu açacak gol aradı. Wehmeyer, Andon uzaklaştırdı. Marin. İkinci yarıda Movilla'nın yerine oyuna giren Talnar. Talnar Hartwig'ten sıyrıldıktan sonra seksen beşinci dakikada Dinamo Bükreş'in golünü attı ve durum üç bir oldu.
Hamburg'un şuursuz atakları yine Dinamo Bükreş bir kontratak şansı yakaladı. Talnar. Sağ tarafta topla buluşan futbolcu Multescu, Hieronymus ve kaleci Stein'den sıyrıldıktan sonra oyunun son saniyelerinde durumu üç iki yapan golü attı ve bu golle Dinamo Bükreş çeyrek finale yükseldi. Multescu'nun golü bir kez daha görüntüde. Kupa Galipleri Kupası'nda koyu renk forma ile izlediğiniz Aberdeen, Belçika'nın Beveren takımı karşısında ve oyunun otuz sekizinci dakikasında bu pozisyondan sonra bir penaltı kazandı.
Face of Hewitt behind the right side of the defence. Now that'll be a penalty kick, yes, no doubt at all. James Wild on the line. Strachan will take the kick. Vital kick for Aberdeen.
Aberdeen, Strachan'ın penaltı vuruşundan attığı golle bir sıfır öne geçti Beveren karşısında.
Perfectly struck by Gordon Strachan, and that is the vital breakthrough.
Belçika'daki ilk karşılaşma golsüz berabere sonuçlanmıştı.
Strachan Weir get it to the byline.
İlk yarının son saniyelerinde Simpson'ın golüyle Aberdeen farkı ikiye çıkardı.
Cross coming in, there's Neil Simpson! And the killer blow surely for Aberdeen. Collected by Miller.
İlk yarı iki sıfır sonuçlandıktan sonra ikinci yarıda da sürekli Bever Aberdeen atakları vardı.
Now Hewitt. He is up, so is Weir. Hewitt lining up the cross. There's Peter Weir, a great chance for the third. Into Strachan.
Üçüncü gol atan futbolcu yine Strachan ve karşılaşmanın elli birinci dakikası.
Well, that is absolutely superb. There's Strachan. McGee made a good break on the right. Tackle from Garrott, not quite decisive enough.
altmış dördüncü dakika yaklaşırken defansın uzaklaştıramadığı topu Weir dördüncü defa Beveren filelerine gönderdi ve durum dört sıfır oldu.
Goes in from Peter Weir, and that is the fourth goal. Playing it down. Stalmans. Albert. Good by Keeler for Stalmans. We can get in a good cross.
yetmiş üçüncü dakikada Tonis'in golüyle durum dört bir olunca Aberdeen karşılaşmayı dört bir kazandı.
Well, it's a great goal. A great goal from Beveren, scored by Tunis.
UEFA Kupası'nda Inter'in rakibi Groningen ve karşılaşmanın elli üçüncü dakikasında Collovati'nin golüyle Inter bir sıfır öne geçti Groningen karşısında. İlk yarı golsüz sona ermişti. İlk maçı Groningen iki sıfır kazanmıştı. Hans Müller ceza alanı içerisinde düşürüldü. Hakem Delmer'in kararı penaltı. Penaltıyı Altobelli kullandı ve elli beşinci dakikada fark ikiye çıktı. altmış birinci dakikada Serena direkten dönen topu iyi izledi. Üçüncü defa filelere gönderince Inter bu golle Groningen karşısında avantaj elde etti. altmış üçüncü dakikada Groningen'in İngiliz futbolcusu McDonald'ın attığı gol bu defa Groningen'i ümitlendirdi. yetmiş yedinci dakikada Müller'in mükemmel kafa vuruşu sonucunda durum dört bir oldu.
Oyunun son saniyelerinde Serena kendisinin ikinci takımının beşinci golünü attı ve Inter karşılaşmayı beş bir kazandı.
Hava durumuna gelince sayın seyirciler, bu gece ve yarın akşama kadar yurdun kuzey ve batı kesimleri parçalı çok bulutlu, diğer bölgeler az bulutlu, Marmara ile yurdun iç kesimleri yer yer yoğun sisli geçecek. Hava sıcaklığı batı bölgelerimizde değişmeyecek, doğuda biraz azalacak. Rüzgar kuzey ve doğu yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvetli, Marmara ve Ege'de zaman zaman kuvvetli ve kısa süreli fırtına şeklinde esecek. Bazı illerimizde bu gece beklenen en düşük hava sıcaklığı da şöyle olacak. Erzurum'da sıfırın altında bir, Ankara'da yedi, Samsun ve Diyarbakır'da on, İzmir'de on bir, İstanbul'da on iki, Adana'da on dört derece. Deprem bölgesinde hava parçalı az bulutlu geçecek, rüzgar kuzey ve doğu yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette esecek. Gecenin en düşük sıcaklığı sıfırın altında bir ila üç, yarın günün en yüksek sıcaklığı on bir ila on beş derece dolayında olacak. T R T Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri izlediniz. Hoşça kalın.
Sayın seyirciler, yayınımız yarın saat yirmide Deniz Harp Okulu Marşı'nın söz yazarı Bekir Sıtkı Erdoğan'la yapılan bir söyleşiyle başlayacak. Oy verme konusunun ele alındığı seçime doğru programının ardından saat yirmi otuzda haberler ve hava durumu yer alıyor. Seçime katılan siyasi partilerin yapacakları propaganda konuşmalarından sonra dizi film Yedi Kardeşi Yedi Gelin'in Cesaret adlı bölümünü renkli sunacağız. Bir konser programıyla devam edecek olan yayınımız haberlerle sona erecek. İyi geceler diliyoruz. Saat yirmi üç on beş.